Vestel 24HA5000 24 inç LED televizyon. Bu televizyonların genelde hep güç devresi arıza yapıyor. İnternetten kartlar sipariş veriyorsunuz. Gerek yok. İçinde ya kapasitör patlıyor ya diyot patlıyor. Şimdi ben size bunu göstereceğim. Bakın televizyon içini açtık. Fişe taktık. Açıyoruz, açılmıyor. Ana girişte 220 volt elektrik var. Kapasitörleri ölçüyorum. Kapasitörlerde kısa devre var. Bakın buralarda bir problem var. Bütün kapasitörler kısa devre gösteriyor. Diyotlar kısa devre gösteriyor. Bir yerden kısa devre yapıyor. Gençler öğrenin. Her şeye para vermeyin. Bunlar kendinizin yapabileceği işler. Şimdi aynı televizyondan 3 tane geldi. Ben bunları yapıp göndereceğim. Bu arkadaş bir daha bana bunları göndermeyecek. Neden? Kendi yapacak. Bakın burada bir tane diyot patlak. Kapasitörleri tek tek söktüm, baktım kapasitörler sağlam gözüküyor ama bu diyot patlak. Şimdi bunun aynısından bir tane var. Bunu buraya takacağız. Aynı yönde, aynı şekilde ve test edeceğiz. Bakın diyot SB5B0 diye yazıyor. Soketleri takıyorum. Çapraz olarak iki tane vida attım. Şimdilik kart dursun yerinde. Enerji girişini bağlıyorum. Hemen deneme amaçlı fişe takalım. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ekran geldi. Bakın bu kadar basit. Şimdi siz diyeceksiniz ki görüntü yok. Tamam. Hemen ben bunu sizin için gidip bir tane antene takacağım ve görüntüyü göstereceğim. Tekrar fişe takıyoruz. Vestel yazısı geldi. Anten girişini buradan söktük. Şimdi televizyona takıyoruz. İşte ekran. Hayırlı olsun.